Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator'a devam ediyoruz. En son kaldığımız yerde e, bir araba alamamıştık. Bagaj e, şey yapmamız lazımdı. E, şey yapmamız lazımdı, almamız lazımdı. <clears throat> Şimdi ben bir yerlerden bir garaj alacağım üçlü. Şurada yakınlarda vardı arkadaşlar sanki. Bu arada biraz benzinim bitiyor da. Bu arada farklı bir şey oldu. Giriş oldu. Arkadaşlar oyun donuyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Heh, şurada bir tane garaj var. Umarım kırk beş bin değildir. Yoksa ben ne var ya kafamı duvarlara vurarım. Yani çünkü biraz daha uğraştırır. Arkadaşlar babamın telefonunda da böyle bir garajım vardı. Aa işte. Bu bana yapılacak iş miydi ya? Ya bu ne ya? Aklımdan geçti, gerçek oldu ya. Yemin ederim bu bana yapılacak iş mi arkadaşlar ya? İşte kırk beş bin olduğunu biliyordum. Biliyordum kırk beş bin olduğunu. Ne yapalım? Ne yapsak ki? Fotoğraf görevi de zor. Süre denemesi mi yapsak? Şuradan mafya görevini yapacağız. İleri gideceğiz. Tok lastiklerinin nereden? Solundan gideceğiz. Yani kuzey batısından gideceğiz ya. İleri. Şuradan böyle. Sonra kuzey batıya gideceğiz. Ya böyle amma yavaş. Babamın telefonundaki uçuyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar babamın telefonunda benim acilen parayı edinmem lazım. Bu arada Allah kahretsin seni biraz. Söyleyeceğimi unuttum şimdi. Allah kahretsin, polis arkamızda. Bir görürse var ya çıkma taktiğinden yapacağız. Babam telefondan da o taktiği yapıyorduk. Sonra gir çık yapacağız. Çünkü geri dönmek olmuyor. Çok donuyor. Bu ne Allah aşkına? Dörtlü garaj kesin yüz şeydir. Evet. Yüz taslakları.
Bu arada size arabamızı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Araba satışında. Selamünaleyküm. Bu ne şimdi? Bu ne lan? Anlamadım araba satışını. Şarkta güzel. Garaj dolu. Tabii. Şarkının içi güzel. Çiğsin içi zaten sapsarı. Çiğsel de güzel ha. Güzel bavullu bir de. Bir de şöyle bir tane araba var. Şehir lalesi tamamlayacağız. Çok güzel ya. Güzel bir araba. İşte, lan ne oluyor? Havaya uçtum arkadaşlar. Bu ne? İşte size gösterdiğim araba bu. Noel Baba geçiyor. Noel Baba ne haber? Görüşürüz. Noel Baba. Ve şöyle ekstrümler var. Gece sürüşü görevi. Arkadaşlar ben babanın telefonunda gece sürüşü, kısa mesafeli hız yarışı, gece sürüşü yaptım. Ama kenar mahallelerde çok zor ger- gerçekten. Bir de şöyle Tofaş Şahin'in klasiği var. Şu arabanın klasiği. Ben neden havaya uçtuğumu bilmiyorum bu arada. Şimdi nereye gidiyor? Şöyle yamuk yumuk açıldı. Gidelim şimdi. Çok yavaş gidiyor. Allah aşkına. Ay ben bunun yükseltmelerini yaptım ya. Değil mi? Ben bunları maksat şey yaptım. Yani bir görev tamamlamak zorundayım. O yüzden sıçtık. Zengin borcu. Zengin borcu ben çok yapıyorum. otuz üç bin mi? Arkadaşlar bu ne? Çıldırmışlar. Yok abi. Çıldırmışlar. Oha. Bu kadar paraya hiç ve hiç gerek yoktu lan. Vallahi çok şaşırdım. Bu arabaya ne olmuş?
Bu araba Güvenmem mi? V mi? M mi? W mü? İçini görebiliyoruz. İçi böyle. Kıvamının. Bu arada Kıvamı araba hırsızında da var. Evet. Şimdi şunlar bana bir şey diyecek de. Sen ne diyorsun abi? Bir şeyler diyor ama. Lan basın gidin geri zekalılar, ne anlatıyorsunuz? Anne kapıyı aç. Gidelim. Bizimki çoktan binmiş. Hedefte. Görünmüyor ki bir türlü. Ananı satayım. Uçak yerine mi gideceğiz? Arabam da çok yavaş. Ya ben bunu üç saatte giderim anca. Bu ne ya? Araba aşırı yavaş zaten. Ama ben babam telefonla oynasaydım kesin otuz saniyede giderdim. Yani öyle böyle değil hızlı. Bir yerde benzin biterse ben ağlarım, yemin ederim. <coughs> Çünkü arkadaşlar interneti kapattım ben ya. Ve böyle reklam izlemeyiz ve sıçarız. Arkadaşlar. Az kalıyor. Arabamdaki kirleri de halledeceğiz. Çıkalım. Uçak yerine gidelim. Anana uçtum. Bir yerden nasıl uçabilirim? Ben şimdi cam kırıyor mu? Ben şimdi cam kırıyor sandım diyecektim de. Bir an cam kırıyor mu? Yeah boy. Oha kırk bir bin. Ekstradan kırk bir bin aldım. Oha. İyi. Şimdi geri gidelim. Arkadaşlar interneti açayım ben ya. Benzin gidiyor ya. Tamam yaptık. İnternet açınca daha da donmaya başladı. Daha ne yazıyor gemide? Lan ne oluyor Allah rızası için be. Nereye gideceğiz şimdi? Şimdi garaj oldu bölgeye gideceğiz. Gir çık yapacağım. Çık gir pardon.
Tamam, bonusumuzu da alalım. Aldık mı lan? Yanında almadan şeyi yaptık. Bir türlü oluşmuyor ki ya. Ne? Hah. Hah. Oluştu da yani. Benzin de bitti ya. Ya bir yerde benzin giderse yemin ederim sıçtım. Çünkü bak o kadar şeydeyiz. Benzin bitiyor. Yakındayız. Bak. Bak zaten çok yavaş gidiyorum. Bir yerde benzin biterse ben yemin ederim otur ağlarım da yani. Sen geri zekalı. Senin orada ne işin var ya? Hadi. Yetti mi? İşte bu. Tamam, garajı açtık. Şimdi ben bir benzinimi fullleyeyim. Fulle abi. Fulle. Lan ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Arkadaşlar reklam şey yapınca delirdi. Oyun çıldırdı. Abi reklam izledik ya. Ah, oldu mu? Bunlar burada bok gibi savaşır. Oha, benim takımda da tek vuruşta iniyorlar. Tamamdır. Tamam. Ne oldu? Lan bunlar ne kandırıcı ya? Reklam izliyoruz. Hala benzini fullemiyor. Gerizekalı ya. Ne kadar dolandırıcılar, reklam dolandırıcıları. Bitti. Şükür. İki kez reklam izledik, benzin vermedi. Bunlar da vermezsen yani artık yok. Tamamdır. Benzin işi tamam.
Arkadaşlar bir dakika içeri gideyim. İyi, burada keselim ya. Şurada oynayacağız. Arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım şimdi? Ne görev yapacağım? Otopark görevini yapayım illa. Aa, süre denemesi, evet. Geri geri geri. Süre denemesini yapabilirim. Ama bir ölürsem var ya zır zır zırım. Bu ne ya? Donuyor. Bu arada araba otuz altı bin miydi galiba? Yanlış hatırlamıyorsam. Çekil araba. Çekil çekil. Dur. Dur. Allah donuyor. Arkadaşlar. Arkada bir tane polis var ya. Evet, sessiz sürüş. Hoppa. Hoppala da tombala da. üç, iki, bir. Başla. Oha, on dört on üç saniye var lan. Lan geçemiyorum. Arkadaşlar araba aşırı yavaş, yemin ederim ya. Şunun gittiği ben hızına ta. Arkadaşlar bu nedir Allah aşkına. Gidelim. Şimdi oradan gideceğiz. Ay, şuradan değil, yoksa sıçmıştık. Al ya. İşte ben burayı diyordum. Ha yok, bura değil. Yes. İşte bu. Oha, on iki bin lira. Yeni bir yarış var. Şimdi galerimize gidelim. Arkadaşlar yine gir çık yapacağım. Çık gir pardon. Tamam. Çıkış. Bu arabamızı da alınca videoyu bitireceğim. Üçüncü bölümde de bu arabayı geliştireceğim. Yani yeni aldığım tofaşı geliştireceğim. Çık. Ne diye?
Tamam alalım. Sağ ol abi. elli bin liramız oldu be. <coughs> Eğer elli beş bin ise üçüncü bölüme kaldı o araba alma işi ve şey işi. Şimdi ay inşallah düşündüğüm değildir. Yoksa çok çok ve çok fena sıçtım. Çünkü bu önemli bir iş. Hadi. Çok yavaş, çok yavaş. Yemin ederim çok yavaş. Buradan arkadaşlar şu polisin olduğu yer, şu kaçış görevi olan. Orası zafer turu. Gördüğünüz gibi. Ay! Arkadaşlar yanlış yoldan gittim ya. Yanlış yoldan gittim gene. Bir tane yarış var şurada. Yarış. Ne yarışı? Yok o da değil.
Sen sıcak yiyecek misin oğlum?
Yok.
Ama sıcak ha.
Sıcak ne?
Sıcak yani. Sıcak.
Yok.
Ne?
Yok. Evet. Şimdi gidelim. Yeni görev araba hırsızı iyi.
Niye yemediniz ya?
Şimdi
Çeksene kanı.
şuradan bu ne ya? Şimdi Tofaşı almaya çok yakın bir süre kaldı. Hadi ne olur elli beş bin olma. Yes! İşte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tofaş aldık. İnanılmaz bir Tofaş. Arkadaşlar üçüncü bölümde bunu geliştireceğiz. Biz e, bir sonraki bölümde hoşça kalın, mutlu kalın. Hepinizi çok seviyorum. Noel Baba neredesin? Yok. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de orada bildirim zili var ya, onu da tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Üçüncü bölümde. Bay bay.